Herkese merhaba. Teknik olarak araba neredeyse kusursuz, küçük şeyler üzerinde sorular ortaya çıkıyor, örneğin boyanın sağlamlığı hakkında. Gövde korozyona karşı iyi korunmuştur, ancak boya çok incedir, gövde elemanlarındaki kalınlığı sıfır virgül sıfır altmış beş milimetreden azdır. Böyle bir boya katmanını nanospreyleme olarak adlandırmak daha uygundur. Mazda altının gövdesindeki çentikler ve çizikler çok hızlı bir şekilde ortaya çıkıyor. Bu nedenle, sahipleri genellikle vücudu özel bir filmle zırhlamak için vücut geliştiricilere başvuruyor. altının dış çekiciliğinin de bir dezavantajı var, örneğin, sedanın çeliğini ve sağlamlığını vurgulamak için tasarlanan bagaj kapağındaki krom kaplama, gövdeye temas ettiği noktada metali ovalıyor. Sonuç olarak, bu kadar yakın temas sonunda boyaya yol açacaktır. Ses yalıtımı geleneksel olarak, altının zayıf noktasıdır. Bu nedenle çoğu sahip, T bir ile birlikte ek şamka sipariş ediyor. iki bin on beşteki yeniden şekillendirmeden sonra ses yalıtımının gözle görülür şekilde daha etkili hale geldiğini unutmayın. Kabinde, zamanla sallanan merkezi kol dayanağı can sıkıcıdır, dirseklerinizi eğerseniz, makul miktarda yanal hareket hissedeceksiniz. Direksiyon simidindeki deri oldukça çabuk soyuluyor. Yaygın şikayetler vardı ve bayiler garanti kapsamında direksiyonu değiştirdi. Ancak ergonomi, kaplama malzemelerinin kalitesi ve performans açısından Mazda altı pratikte ünlü Alman sınıf arkadaşlarından aşağı değildir. Her iki benzinli motor da iki litre, yüz elli beygir gücü ve iki virgül beş litre, yüz doksan iki beygir gücü. Yenilikçi Skyactiv teknolojisiyle donatılmıştır. Ancak teknik ve tasarım karmaşıklığına rağmen çok güvenilir oldukları ortaya çıktı. Motorlarda neredeyse herhangi bir doğuştan sorun yok. Doğru, gökyüzü varlıklarının, yalnızca yüksek kaliteli yakıt doksan beşten düşük olmayan ve yağla beslenmesi gerekir. Ayrıca, ikincisinin seviyesi en az iki haftada bir izlenmelidir. Gerçek şu ki, motorların özel tasarımı nedeniyle atık yağ ve eksikliği ciddi hasara yol açabilir. Bununla birlikte, yağ seviyesi normalin üzerine çıkabilir, kışın çok kısa çalıştırmalarda motorun ısınmak için zamanı kalmaz ve yanmamış yakıt, silindir duvarlarından aşağıya karterin içine akar. Petrolün hacmi artar ve özellikleri keskin bir şekilde bozulur. Bu durumda, otoyol boyunca orta hızlarda birkaç saat sürmeniz gerekir, daha sonra motor uygun şekilde ısınacak ve benzin buharlaşmaya başlayacak ve böylece yağın kalitesi eski haline dönecektir. Hoş olmayan anlar arasında valf ve ön kapak kontalarının elli bin kilometre kadar sıkılığını kaybettiğini söyleyebiliriz. Ancak sahiplerini değiştirmek onları mahvetmeyecektir. Risk grubu, motorlarda silindir başına bir tane bulunan ateşleme bobinleridir. Her bakımda tahrik kayışını kontrol etmenizi öneririz. Kullanım ömrü iki kat daha uzun olacak şekilde tasarlanmış olmasına rağmen otuz virgül sıfır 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 ila elli virgül sıfır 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 kilometrede aşınır. Ve ilerisi. iki litrelik motorun gücünü artırmak istiyorsanız bayilerle iletişime geçmek daha iyidir. Onlara kibarca sorarsanız, elektronik kontrol ünitesini çipleyerek Skyactiv'inize hiçbir sonuç olmadan on beş ila yirmiye kadar at ekleyebilirler. Bu arada, iki virgül beş litrelik dört, benzinimize daha sadık ve daha düşük sıkıştırma oranı nedeniyle iki parçalı olandan daha az kaprisli on dört bölü bir yerine on üç bölü bir. Temel iki litrelik motor, altı ileri manuel ve otomatik şanzımanlarla eşleştirilmiştir. Ve iki virgül beş litrelik yalnızca otomatik şanzımanla yetiniyor. Ancak manuel şanzımanlı çok az araba var. İkinci piyasada toplam altı sayısının yaklaşık yüzde beşi var. Mekanik şanzımanla ilgili herhangi bir şikayet yoktur. Koşulsuz olarak güvenilir ve dayanıklıdır. Çoğu zaman motorun kendisinden daha uzun süre dayanabilir. Genel olarak otomatik şanzımanla ilgili henüz özel bir sorun yok. Yalnızca ani kalkış ve frenleme gibi aşırı aktif sürüş tarzından muzdarip, özellikle ileri düzey sürücülerin eninde sonunda vites kutusunu onarması gerekecektir. Ancak bu durumlar nadirdir ve istatistikleri etkilemez. Ve altmış bin kilometreden sonra yağı güncellemeyi bir kural haline getirirseniz, iki yüz bin kilometreye kadar revizyonları unutabilirsiniz. Bağımsız süspansiyon Mazda altıya hassas yol tutuşu ve iyi bir sürüş konforu sağlar. Her ne kadar bazıları bunu sert bulabilir. Şasi maliyetleri doğrudan sürüş tarzına bağlıdır, hızlı sürerseniz daha fazla harcarsınız. Ve tam tersi. Ancak, altıya ilişkin tipik dağılımlara ilişkin bazı istatistikler hali hazırda geliştirildi. Sessiz blokların soyulması nedeniyle kullanılamaz hale gelen ön süspansiyon kollarını da yataklarla hemen hemen aynı anda değiştirmeniz gerekecektir. Parçalar birkaç kuruşa mal olur, ancak ayrı ayrı değiştirilemezler. Elemanı monte edilmiş olarak satın almanız gerekir. altı. Durumu yaygındır. Bu nedenle garanti kapsamında bayiler ön süspansiyonu ücretsiz olarak sallayacaklardır. Üstelik aktif sürücüler için bunun daha da erken gerçekleşebileceğini tekrarlıyoruz. Fren diskleri için de durum benzerdir. En iyi ihtimalle yirmi bin kilometre dayanırlar, ardından sürülürler ve fren yaparken direksiyon simidine gözle görülür şekilde çarpmaya başlarlar. Direksiyon sisteminde tasarım hatası nedeniyle direksiyon çubukları kremayer gövdesine çarpıyor. Durum garanti kapsamında değerlendirildi ve arıza ücretsiz olarak giderildi. Elektrik büyük sorunlara neden olmaz. Ancak kullanılmış bir altı üzerinde yan ayna katlama mekanizmasının işlevselliğini kontrol edin. Gelecekte bu tür sorunlardan kaçınmak için servis teknisyenleri, kış için aynaların otomatik katlanmasını kapatmanızı tavsiye ediyor. Herhangi bir sorun olmayacak. Otomatik mod değiştirme kolunun limit anahtarı kullanılamaz hale gelir. Doğru, yetkililer bu üniteyi sadece birkaç kuruş karşılığında tamir etmeyi öğrendiler. Mazda altının ikinci elini satın almanın hiçbir kontrendikasyonu yoktur. Bu, kullanılmış bir araba satın almayı koşulsuz olarak tavsiye edebileceğiniz nadir bir durumdur. Herhangi bir motor ve şanzımana sahip bir sedan seçmekten çekinmeyin. Önemli olan gerçekten sorunsuz ve eskimemiş bir seçenek bulmaktır ve mutlu olacaksınız.
Eğer böyle bir modeliniz varsa veya yaptırdıysanız, neyin ve nasıl kırıldığına dair bilgileri yorumlarda paylaşın.